Yıl yedi yüz on birinci Müslüman ordularına liderlik eden Berberi Generali Tarık bin Ziyad, İber Yarımadası'na ayak bastı. Bu olay, Avrupa'da İslam medeniyetinin bir ışığı olacak olan Endülüs'ün yükselişine tanıklık edecek yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu. Sonraki birkaç yıl içinde İber Yarımadası'nın büyük bir kısmı Müslüman yönetimi altına girdi ve tarihin akışını sonsuza dek değiştirdi. Merkezi Şam'da bulunan Emevi Halifeliği bu yeni toprakları yönetti. Ancak Endülüs kültürlerin ve inançların canlı bir karışımı olan kendine özgü bir karakter geliştirdi. İslam'ın gelişiyle birlikte yeni bir din, dil ve yaşam biçimi geldi. Ancak yarımadanın mevcut kültürlerini silmedi. Bunun yerine benzersiz bir kaynaşma şekillenmeye başladı. Bu dönem Endülüs'te sanatın, mimarinin ve bilimin geliştiğine tanık oldu. Kurtuba, Toledo ve Sevilla gibi şehirler, dünyanın dört bir yanından bilim insanlarını kendine çeken öğrenim merkezleri haline geldi. Bu dönemin entelektüel canlılığının kanıtı olarak camiler, kütüphaneler ve üniversiteler yükseldi. Bu kültürel çiçeklenmenin kalbinde Endülüs'ün incisi olmaya yazgılı Kurtuba vardı. Emevi Halifeliği döneminde Kurtuba, bir bilgi ve güç merkezi haline geldi. Sokakları, canlı entelektüel ve kültürel yaşamına çekilen tüccarlar, alimler ve sanatçılarla dolup taşıyordu. Şehir, o zamanın birçok Avrupa şehrini geride bırakan kaldırım taşlarıyla döşenmiş sokaklara, sokak lambalarına ve gelişmiş bir su sistemine sahipti. Kurtuba'nın kalbinde, İslam mimarisinin ihtişamının bir kanıtı olan Ulu Cami yükseldi. İnşaatına sekizinci yüzyılda başlandı ve yıllar içinde genişleyerek İslam dünyasının en büyük camilerinden biri haline geldi. Caminin sütun ormanı ve karmaşık kemerleriyle hipostil salonu, İslam inancının ve sanatının bir sembolü olarak duruyordu. Caminin ötesinde Kurtuba'nın entelektüel hayatı gelişti. Şehir, İslam dünyasının dört bir yanından gelen bilim insanları, filozoflar ve şairler için bir cazibe merkezi haline geldi. Kütüphanelerinde sayısız el yazması bulunuyordu, eski bilgiler korunuyor ve yeni keşifler teşvik ediliyordu. Ünlü bir filozof ve doktor olan İbn Rüşd gibi isimler Kurtuba'dan çıktı ve hem İslam hem de Batı düşüncesinde silinmez bir iz bıraktı. Endülüs'ün siyasi merkezi güneye, Granada'ya kaydıkça yeni bir mimari harikası şekillenmeye başladı. Elhamra. Granada'ya bakan bir tepenin üzerine kurulu olan Elhamra, hem bir kale hem de bir saray görevi görüyordu. Duvarları güç, sanat ve direnç öyküleriyle yankılanıyordu.
Elhamra'nın inşaatı on üçüncü yüzyılda Endülüs'ün son Müslüman hükümdarları olan Nasri Hanedanlığı döneminde başladı. Mütevazı bir kale olarak başlayan şey, saraylar, avlular ve bahçelerden oluşan geniş bir komplekse dönüşerek Avrupa'da İslam sanatı ve mimarisinin özü haline geldi. Elhamra'nın güzelliği karmaşık detaylarında yatmaktadır. Narin alçı işçiliği, renkli çini mozaikler, dingin yansıma havuzları ve fısıltılı çeşmeler. Elhamra'nın bahçeleri de Nasri Hanedanlığı'nın ince zevkinin ve tasarım ustalığının bir kanıtıdır. Merkezinde on iki mermer aslanla çevrili bir çeşme bulunan Aslanlar Avlusu, belki de Elhamra'nın en ikonik mekanıdır. Güzel kokulu bitkileri, köpüren çeşmeleri ve gölgeli yürüyüş yollarıyla bahçeler, Endülüs sıcağından bir mola ve tefekkür için bir yer sunuyordu. bin dört yüz doksan ikide Granada'nın düşüşü, Endülüs'te Müslüman yönetiminin sonunu işaret etti. Ancak bu dönemin mirası, İspanya'da ve ötesinde yankılanmaya devam ediyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Elhamra, Endülüs'ün mimari ve sanatsal başarılarının güçlü bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Endülüs'ü tanımlayan kültürel kaynaşma, İspanyol toplumu üzerinde kalıcı bir iz bıraktı. Müzik ve danstan mutfağa ve dile kadar İslam medeniyetinin etkisi, İspanyol kültürünün dokusuna işlemiştir. Örneğin İspanyolca, yüzyıllarca süren kültürel alışverişin bir kanıtı olarak Arapça kökenli sayısız kelimeyi korumuştur. Dahası Endülüs'ün bilimsel katkıları, bilginin Avrupa'ya aktarılmasında çok önemli bir rol oynadı. Endülüs'teki bilim insanları, klasik Yunan ve Roma metinlerini koruyup tercüme ederek, Rönesans döneminde Avrupalı bilim insanlarının bunlara erişebilmesini sağladılar. Matematik, astronomi ve tıp gibi alanlarda Endülüs'ün katkıları Avrupa'da bilginin ilerlemesi için paha biçilmez olduğunu kanıtladı. Endülüs'ün öyküsü, kültürel alışverişin gücünün ve uzun zaman önce gitmiş olsa da hala büyüleyen ve ilham veren bir, bir medeniyetin kalıcı mirasının bir kanıtıdır.